Ne haber aziz dostum? Bana bir Orçun sandviç lütfen, paket olsun.
Orçun sandviç mi?
Orçun'un icadı. Kars gravyeri, salam, sosis, domates, mayonez, turşu.
Çok beğenilmiş. Popüler olunca ismiyle menüye koymuşlar.
Popüler, efsane oldu.
Deniz'in makarnası da mı var? <laughs> Benim ismimle niye herhangi bir yemek yok? Çağatay'ın adıyla da yemek var mı yoksa?
Kokteyli var.
Neyli?
Kızları çabuk sarhoş ederli. <laughs>
Oh. <clears throat> Hocam siz ne yiyorsunuz?
Orçun sandviç. Paraya kıydım, kafeden aldırttım. Cihangir'in yeni starı bu hacı.
Sevgili Emir, sen zaten meşhursun. Sandviçe isim babası olmaya ne gerek var?
Garip olan da o zaten. Ünlü olan benim, daha çok konuşulan Orçun. Gastronomi tarihine adımı yazdırmak isterdim.
Emir Danışman. Demlenmeden yenebilen pilavı icat eden adam.
<laughs> O risotto zaten.
Doğrudur. Sen daha iyi bilirsin canım.
<laughs> Yalnız kirpiklerini böyle kırpıştırmaya devam edersen bildiğim her şeyi unutacağım. <laughs>
<laughs>
Ya aa, televizyon suya yazılan yazı. Yemek kültürü ise kalıcı. Ya ta Frigyalardan kalma yemek var.
Doğru. Frik pilavı.
Bravo. O demleniyor muydu ya?
Araştırayım.
Okey. Bak, bundan on yıl sonra bizim diziyi kimse hatırlamayacak. Ama insanoğlu uzayda tatil yapmaya başladığında, Mars'ta krater kenarında güneşlenirken Orçun sandviç isteyecekler hala. Son denemem.
Sucuk, kuşkonmaz, sardalya kivi, soya filizi.
Ben tokum.
Bu da mı offside ya?
Kullanmadığımız malzeme bir tek insan eti kaldı. Vazgeç.
Gastronomi dünyasında ölümsüzlük istiyorum ya.
Ya öyle bir şey yok ki. Bak hünkâr beğendi. İmam bayıldı. Hangi hünkâr? Hangi imam? Hep anonim.
Ali Nazik?
İstisna.
İstisna peki. İskender?
Büyük İskender.
Büyük, küçük, bir buçuk. Her neyse. İskender'i icat eden adam.
O imparator olan.
Bir tane savaşını sorsam bilmezsin ama icat ettiği kebabı herkes biliyor.
Kardeşim sen ilkokuldan sonra okudun değil mi? Yani konservatuvar falan gerçek.
Ne biçim arkadaşsın lan sen? Sandviçimi yemezsin, Nur Hayat'ı sevmezsin.
Nur Hayat'tan hiç bahsetme. Her gün şu iğrenç şeyden on tane yiyeyim.
Sen her zaman parlayan bir yıldızsın. Bunu unutma. Gastronomi dediğimiz nedir ki? Homini gırtlak. Sen sanatçısın.
Ama yani zaten sanat dediğin de pufeti kandil. Yıldızlar da söner. Ah! Bilmiyorum ha. Modum düştü biraz.
Nurhayat Hanım, o hep yaptırdığınız salata var ya,
Somonlu, evet.
onu biz Nurhayat salata olarak menüye almak istiyoruz.
Ha, vallahi mı ya?
Wow! Tebrikler. İşte bu. Başarılı. Senin adına sevindim.
Ama ben sevinmedim. Bir dakika. Şşt, çocuğum. Onu Emir salata diye koyalım menüye.
Emir salata. Peki, bize fark etmez.
Yo olamaz. O senin eserin. Senin adının ölümsüzleşmesi lazım. Ali Nazik gibi. Buna hakkım yok.
Senin her şeye hakkın var. Sen erkeksin. Ben geri planda kalmayı bilirim, severim. Geri planı öperim.
Ama fakat ancak...
Eğer seni mutlu edecekse o yeşillikler, o kapariler, o somonlar, o dereotları senin köpeğin olsun, sana feda olsun.
Uzaysın. Hayatımda ilk defa bir kadın bana şöhret hediye ediyor.
Kendi şöhretim sırtımda yük olur. Oysa senin şöhretini taç gibi başımda taşırım. Apolet gibi omzuma takarım.
O naif omuzlar orkidelerle süslenmeye layık zaten. Wow! Aşk olsun doğrusu.
O ucundan gözüktü zaten. Baş verdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.